Çikolatalı aromalı. Abi bu harbi kısa.
Oy. Şey mi abi?
Yok abi.
Kendi daha iyi. Kimse var mı? Arkadan ses geliyor.
Japonya, yükselen güneşin ülkesi. Eski geleneklerin modern teknolojiyle buluştuğu yer. Dünya Kupası'nın ilk resmi yarışına hepiniz hoş geldiniz. Ben Brent Mustang Burgess. Yanımda yarış efsaneleri Daryl Winter ve David Caporta var. Bugüne kadar hiç böyle bir yarış düzenlenmemişti. Öncelikle Alinol, tüm bu büyük şampiyonlar için zorunlu yakıt olarak sahneye çıkacak. İkinci olarak pist. Daha önce gördüklerimize hiç mi hiç benzemiyor. David, bu yarış tam olarak nasıl gerçekleşecek?
Evet Brent, bu pistlerin üçü de klasik, şehri dolaşan pistlerden aslında. Bu yüzden Le Mans ve Formula arabaları çok güzel çıkışlar yapacaklardır diye düşünüyorum. Francesco Bernoulli yarışın ilk safhalarında öne geçebilir. Pistin çeşitli noktalarında yer alan bir dizi teknik viraj İspanya'dan Miguel Camino gibi GT ve Touring arabalarına avantaj sağlayacaktır. Ancak bunun Francesco'nun kopup gitmesini engelleyeceğini sanmıyorum.
Hop hop hop, pistonlarını biraz dizginle bakalım. Bu yarıştaki en önemli unsuru unutuyor gibisin. Yarışın başlarındaki toprak bölüm. Bu yarışta koşulları eşitleyecek esas kısım toprak bölüm.
Fransız rally arabası Raul Sarul bu bölümlerde iyi bir zaman yapmaya niyetli.
Ayrıca Şimşek McQueen'i unutmamak lazım. Onun hocası Hudson Hornet tüm zamanların en iyi toprak pist yarışçılarından biriydi bence. Bu yarıştaki en iyi çok yönlü yarışçı kesinlikle McQueen.
Cidden Daryl, bence ön camını temizletmenin vakti gelmiş. Durumu pek de iyi göremiyorsun galiba. Bu yarış Francesco'nun avucunda.
Bunu öğrenme vakti geldi. Yarışçılar yerlerini alıyor.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ne oluyor lan?
Bye, have a great time.
Ne oluyor lan?
Yeah. Naive. Boom Tracks. A Soul Chef production. Got me like, don't wanna write this down.